Nefis yemek tariflerinden kedi dili tiramisu tarifi. Kreması için tencereye 2 yemek kaşığı dolusu un, 1 yemek kaşığı mısır nişastası, 4 yemek kaşığı toz şeker, 2 adet yumurta sarısı ve 3 su bardağı sütü alarak çırpalım. Topaklanmaması için sürekli karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişirelim. Ardından ılımaya bırakalım. Daha sonra 200 gram labne peynirini ekleyerek 10 dakika kadar çırpalım. Uygun bir kapta 1,5 yemek kaşığı granül kahve, 1,5 yemek kaşığı toz şeker ve 1,5 su bardağı suyu alalım. Kahve ve şeker eriyinceye kadar karıştıralım. Kedi dili bisküvilerimizi kahveye batırıp kalıbımıza tek sıra olacak şekilde dizelim. Kremamızın yarısını bisküvilerin üzerine boşaltarak düzeltelim. Üzerine tekrar kahve ile ıslattığımız kedi dili bisküvilerimizi yerleştirelim. Kalan kremamızı da bisküvilerin üzerine dökerek düzeltelim. Tatlımızı bir gece buzdolabında dinlendirelim. Tatlımızı dolaptan alalım ve her yerine gelecek şekilde kakao serpelim. Daha sonra dilimleyerek servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Videolu tarifimizi beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.